Selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sade kek yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz canlarım? Hemen şöyle ben malzemeleri sayayım. Bir su bardağı toz şeker koydum içine, kabımın içine. 3 tane de yumurtayı kırdım. Onları bir güzel çırpacağım birazdan. Hemen malzemelere geçeyim. 1 su bardağı süt var. Ve yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya ve 2,5 su bardağı un var. Bunlarla hemen başlıyorum. Ben çırpıcıyla çırpacağım arkadaşlar. Sesin duyulmaması için, rahatsız etmemesi için öncelikle sesi ben görüntüyü alayım. Kabarttıktan sonra tekrar açacağım. Yumurta ve şeker arkadaşlar köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırptım. Hemen diğer malzemeleri ekliyorum. Ve mikserle çırpmayacağız canlarım. Spatula ile devam edeceğim. Köpüğü öldürmemek için. İçindeki köpük çünkü kaybolsun istemiyorum. Ve onu yavaş yavaş ekliyorum. Yavaş yavaş bu şekilde. Onu koyduktan sonra kabartma tozu ve vanilyayı karıştırıyorum. Vanilya şekerini de ilave edelim. Şöyle bir karıştırayım, dağıtayım. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş bu şekilde yumurtaları söndürmemek için yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyorum. Hemen diğer unu da ekleyeyim. 2,5 su bardağı un kullanıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş çırpıyoruz. İçinde topaklanma kalmayana kadar bu şekilde çırpacağım. Evet canlarım, şu anda topaklanma kalmadı. Çırptım. Kek kalıbımı yağladım ve üzerine biraz un serpeledim. Ve şu anda kekimi boşaltıyorum.
180 derecelik fırına açtım arkadaşlar. Fırınım şu anda açık. Ve hemen fırınıma ilave edeceğim. Bunu da koyacağım. Evet canlarım. Şöyle biraz sallayalım. Hemen fırına ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekim hazır şu anda. Çok güzel, çok lezzetli görünüyor. Hemen bir kesip tekrar size göstereyim. İçi de puf puf olduğuna eminim. Evet canlarım. Tamamen soğuttuktan sonra kesiyorum. Bakar mısınız, içine sünger gibi kekimiz oldu. Çok lezzetli. Şu şekilde tamamen soğumadan kesmemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Tamamen soğuttuktan sonra kesimini yaptım ve sizlerle paylaştım. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun diyorum. Şifa olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.